Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, Egemen Kaan'la Wither Storm'lu Survival oynamaya devam ediyoruz kaldığımız yerde. Ne oğlum bu çok büyümüş babam.
Evet. Evet, bayağı büyüdü. Daha da büyüyecek.
Bu arada tatil oldu, tatil.
Ee, bu da bu da başlangıcı.
Okullar tatil oldu.
Evet.
Yey, rahatladık ya. Değil mi oğlum ya? Vallahi gençler biz de aileli olarak vallahi biz de rahatlıyoruz yani tatil olunca. Allah çekiyor oğlum bu. Aa, kaç. Kaç kaç kaç.
Beni çekiyor vallahi.
Ay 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 ay, beni de çekiyordu, çekemiyor. Son anda yırttım. Seni kurtarabiliyor muyum oğlum?
Hayır.
Bu arada hepinize, hepinizin tatili inşallah iyi geçer gençler. İyi tatiller diliyorum hepinize.
Evet.
Ee, tatil boyunca videolarımız hemen hemen her gün gelecek. Hem çocuk kanalında hem sesegel kanalında öğlen on iki gibi olacak. Onun da duyurusu yapmış olalım şimdiden. Bu arada Egemen Kaan çok gülemeyebilir çünkü dudakları çatlamış oğluşumun benim.
Evet.
<laughs> O yüzden idare edin. Evet. Yedi mi seni? Ben, ben, ben ona elmas kazmamla vurmak istiyorum.
Evet. Ama ben sana geri geldim.
Gel buraya.
Kaçalım kaçalım. Elmas kazmayla vurma vurma vurma.
Gel buraya. Niye?
Ee, boşuna gider.
<laughs> Ay! Çekiyor.
Elinden düşebiliyor bazen vurduğunda.
Çekiyor beni oğlum, kurtar beni oğlum. Kurtar beni baba.
Kurtaramıyorum.
Aa, kurtuldum. Oy.
Kurtaramıyorum, kurtaramıyorum. Öyle bir yetkim yok.
Hayır kurtuldum ben, kurtuldum zaten.
Ya kurtuldun mu? Gel o zaman.
Hayır, hayır gene bir şey çekiyor beni ama nasıl çekiyor bu beni? Aa, bırak beni. Terbiyesiz Wither. Ay kurtuldum, yine kurtuldum. Yok gene çek. İnatla beni çekiyor oğlum. Hayır. Gel buraya. Bırak beni. No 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 no. Nasıl kurtulacağım? Pis, bırakır mısın beni? Ha, yine kurtuldum. Bırak beni, sal beni, sal beni, sal. Bak bir de bir de orada yetmezmiş gibi örümcekmiş.
Ağaçların altından ka- e, ağaçların altından kaç. Ağaçların altından kaç.
Oğlum ağacın altındayım.
Yoksa görebiliyor seni.
Tamam işte. Ama baksana gene de vuruyor, görüyor. Ha! O ağaçların arasından beni göremez. Vallahi ben bir yere doğru gidiyorum ama ona doğru mu gidiyorum, kucağına mı gidiyorum? Yoksa ondan kaçıyor muyum bilmiyorum. Bakayım. O tam arkasına geçtim ben. Aa yırttım galiba. Evet, sesegel çocuk yüksek bir yerden düştü diyor. No, görme beni. Görme beni. Hey, ben bayağı uzaklaştım. Bak bak. Aa, görmüyor bile beni. Ne oldu?
Hadi.
Evet tamam gittik, uzaklaştık ondan.
Beni takip et.
Bu arada gençler yüzde sekiz miydi neydi onun e, progresi? Büyük ihtimalle daha da artacak. O yüzden biz şimdi kendimizi safe bir yere götürüp.
Evet.
Ay bu arada iki canım kaldı benim. Ben habire...
Bin. Bin.
Bot mu? En sevdiğim.
Evet.
Geldim. Geldim. Cumburlops neyle biniyordum? Shift miydi? Shift mi?
Ee, sağ klik.
Sağ klik.
Sağ klikle biniyorsun, shiftle iniyorsun.
Tamam. Götür bizi. Tek kürekçim sensin benim. Sen çekmezsen yürümez gemim.
Ee, şuradan gidelim direkt.
Güle güle Wither. Gençler izlemediyseniz önceki bölümleri izleyin. Mağaralara gittik.
Hala geliyor bu arada.
Elmas bulduk. Tamam gelsin oğlum gelsin. Biz daha nereye, çok mu safe bir yere gitmemiz lazım?
Evet.
Çok mu yakınız yani hala ona?
Bayağı uzağa gitmemiz gerekiyor.
Evet. Aha bir şey buldum. Kaz.
Uzaklaşabildik sonunda. Kömür var.
Aynen ya gençler.
Kömürleri toplayalım.
Tamam sen kömürleri topla. O suyun üstündekiler ne ya? Onlar suyun üstünde ne yapıyor?
Arılar falan var burada. Tamam, ay düşüyordum. No. Evet. Bu arada ben ben bayağı bir öğrendim ama Minecraft'ı.
Arı mı?
Biz çünkü sesegel kanal.
Arı nerede?
Arı mı? Şu karşıda bir yerdeydi. Bak karşıda uçuyor.
Ha evet.
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Maden mi kazacağız gene? Evet gençler, mağaraya geldik şimdi.
Evet.
Bakalım. Oo, karşıda zombiler var.
Bu, burada bir tane şey var.
Şu yeşil olanlar.
E, spawner var burada.
Yeşil olanlar ne oğlum şunlar?
Onlar çok işe yaramıyor. Gel.
Tamam geldim.
E, o demir var.
Aa!
Demir, kemik, barut.
Vay şey geldi.
Bunlar bize gerekir.
Dur dur dur.
Zombi. Heh.
Git gülü gülü. Buradaki ne oğlum?
E, o kömür. E, bunu kıralım.
Hayır, bu ortada yanan. Neyle kılıç?
Bu bir de gerek. Kazmayla kırılıyor.
Ha. Tamam, güzel.
Neyse.
Gençler yeni bir mağaradayız şimdi.
E,
Çünkü Wither Storm'dan uzaklaştık. Vallahi mahvetti bizi ya. Aa, aşağıda yine zombi var.
evet.
Nasıl yapacağız?
Şöyle.
Güzel güzel.
Gel.
<laughs> Bak burada da bir tane zombi var. Dur şunu da halledelim ya.
E, o Enderman var.
Ah, ah. Seni gidi zombi işte o. Gülü gülü. Yapıyor ya bir de.
Aa,
<laughs> Aha. Oğlum. Nereye düştün kuzum? Nereye gittin oğlum? Ha gelmiş, buradaymış. Tamam. Burada da zombi var. Bunu da halledelim oğlum. Baş belası olur bunlar bize. Pis zombi işte o. Sen kimle? Ay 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 ay.
daha da fazla elmas buldum.
Yeah. Elmas mı buldun? Şaka yapıyorsun.
Evet.
Dur geleceğim.
Şaka yapmıyorum.
Dur geleceğim. Azıcık bir yemek yiyeyim. Azıcık bir yemek yiyeyim. Oo, elime de kılıç alayım.
Hepsini topladım.
Ya ya bensiz niye topluyorsun elmasları?
Hepsini topladım.
Elmasları bensiz niye? Altın gördüm. Bir şey ama bu kim? Okçu geldi.
İskelet.
Bir şey diyeceğim. Yani elmaslarla şey yapalım oğlum ya. Elmas kılıç falan da yapalım. Nerede gördüm ben o altını? Ay çok yukarıda. Dur. Dur bundan değil.
Ee, onun yerine elmas zırh için biriktirelim bence.
Kazma. Zırh mı? Ne gerekiyor onun için? Aha gold buldum. Goldları toplayayım değil mi?
Elmas gerekiyor. Sen, sence de gerekebilir? Demir mi gerekebilir elmas zırh için?
Belki bakır gerekebilir. <laughs> Aha güzel. Altın.
Bakır gerekseydi söylerdim zaten ama bakır gereksiz demiş.
Çok biliyorsun sen, çok biliyorsun. Elmas buldum, sana söylemeyeceğim nerede olduğunu. Benim elmasım.
Kıymetlimiz. Kıymetlimiz.
Ah! Oh, bir tane daha var.
Ben seni bulabilirim ki hemen.
Bulamazsın beni. Beni bulamazsın beni.
Merhaba.
Hayır, benim elmasım. Elmaslar. Bir sürü elmas buldum, sana vurarım. Sana vurarım. Benim elmaslarım onlar. Kıymetli mis onlar. Oo, ne kadar çok. Çok iyi.
Evet bayağı var. Hepsi de benim oldu.
Dur kafam çarpıyor.
<laughs>
Ya ben
on yedi elmasım var.
What? Benim üç tane mi? Yapamıyoruz mu zırh?
Neyse sana sana birkaç tane vereyim. Al beş tane.
Aman sağ ol be. Sağ, <laughs> çok teşekkür ederim.
En azından beş tane veriyorum. Elmas bayağı değerli.
Tamam tamam. Oğlum artık deprem mi oluyor?
Hey!
O wither storm. O wither storm.
Şaka yapıyorsun, ne oluyor dedim.
Wither storm yapıyor bunu.
Bak bir şey vurdu bana. Oğlum beni terk edip gitme hemen ya.
Bayağı demir buldum.
Ben korkuyorum.
Bayağı demir buldum.
Ben şu anda seni arıyorum. Bak ben çok çabuk kaybederim yanındaki kişiyi oyunlarda. Ben seni arıyorum şu an, kayboldum. Kayboldum.
Direkt devam et.
Neredesin? Ha, buldum seni.
Ha, buradayım, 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 buradayım.
Oh rahatladım. Tamam rahatladım.
Burada bayağı demir var. Hepsini toplayacağım.
Tamam şurada demir mi şu?
İkimiz için de e, o demir değil.
Ya yosunmuş. Selamun aleyküm.
E, bekle.
Aa burada yeşil bir şey var. Hayır creeper'lar var burada. Sakın gelme bu tarafa. İki tane creeper.
Creeper'ları öldür. Onlardan barut çıkıyor. Ba- barut bize e, gerekiyor.
Nasıl? Dur. Patlayacak. Patladı. Patlayınca da oluyor mu? Gel patla burada.
E, patlayınca bir şey gelmiyor.
Ya işte aha, çok canım azalmıştı ya. Evet merhaba oğlum tekrar. Evet ne yapıyoruz baba?
Merhaba. E, bütün demirleri toplamış olabilirim. kırk üç tane demirim var şu an.
Tamam olsun. Çok güzel. Ama demiri ne yapacağız ki biz zaten elmas zırh yapacaksak? Demirle ne işimiz var?
E, kalkan yaparız, eşyalar yaparız.
Tamam hadi o zaman.
Oo, buraya çabuk gel.
Ama, ama
Burada demir cenneti var bildiğin.
bakayım demir cennetine. Oba! Demir iniyorlar. Demiri iniyorlar.
Şey, e, taş kazmayla kır, taş kazmayla kır varsa.
Niye? Taş kazma.
Elmas kazmayın, e, elmas kazmanın e, şey, e,
Gücü bitmesin. Tamam anladım demek istedin ama elmas kazma niye var o zaman öyle gücü hemen bitecekse ya?
evet. Obsidyen kır, kırarız onunla gerektiğinde.
Tamam. Tamam. Oo ben buradaki demirlerin... Ay! Nereye düştüm? Tamam. Kır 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 kır. Tabii adı üzerinde oyun ne? Minecraft. Haliyle kır kır yapacağız sürekli. Oo tepedekiler de var.
Evet. Daha da fazla demir buldum da yeter artık.
Tamam yeter yeter oğlum boş ver. Deyip ben kazıyorum. <laughs> Dayanamıyorum orada. Aa demir. Bu arada benim bakayım.
Demir.
Aa hiçbir şeyim yokmuş benim. Hiçbir zırhım mırhım yok.
Benim de yok.
Hey! Ne oluyor? Kim o? Gene Wither değil mi o? Terbiyesiz Wither bizi arıyor. Aa!
Geri geldim.
Burada bir yerde ses var oğlum. Sese doğru gel.
Dikkat dikkat dikkat, bekle.
Hey sen kimsin?
Bekle.
Tam bekliyorum. Kılıç kılıç kılıç. Aa!
Tamam bekle, daha kırma, daha kırma.
Tablo var bende mesela. Çok güzel.
Yok.
Aldım ben bu tabloyu.
Çok işe yarar valla.
Dur bakayım ben merak ettim.
Çok işe yarar.
Ben bu tabloyu aldım. Şuraya koydum. Dur bakayım ne oluyor. Tablo. Hop. He? Aa bu ne oğlum?
Şimdi
Boyadım ben burayı. Oh be.
ha, tamam.
Hepsi gitti güzel. Şimdi.
Evet, burada bir tane elmas da vardı, onu da topladım.
Tamam güzel. Şimdi chest yapalım. İçine eşyalarımızı koyalım falan bir şey yapalım. Ben bir sürü eşyam var.
Tam da e, chest'e koyup ne yapacağız?
E tamam tamam o zaman sen, sen ne diyorsun? Ben anlamıyorum oğlum sen biliyorsun hadi. Ne yapıyoruz şimdi planımız ne?
Chest'i yanımıza götürebilsek neden olmasın ama götüremiyoruz o yüzden.
Ya niye sırtımızı alıp götüremiyoruz mu chest'i ya? İkimiz sen bir ucundan tut, sen bir ucundan tutsam kulpundan, ben bir ucundan tutsam gitmiyor mu öyle?
Götüremiyoruz.
Olmuyor işte.
Her şeyi de ciddiye alıyorsun oğlum ya.
Gel.
<laughs> Bir de olmuyor işte. İş Minecraft olunca gençler çok ciddiye alıyor her şeyi bu çocuk ya. Ben eğleniyorum burada.
Ya ben ne yapayım? Olmuyor işte, olmuyor diyorum.
Tamam tamam bir şey demiyorum oğlum, ben de biliyorum olmadığını. Espri yapıyorum, biz de biliyoruz o kadarcık Minecraft herhalde. C T R L'ye basınca koşulduğunu biliyorum. Arkanda şey var. Ay, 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 ay. Güle güle. Tamam. Evet sen yönlendireceksin oğlum şimdi. Ne yapıyorsun? Aa, deprem oldu yine. Evet çıktık yukarıya. Şimdi bence bak ben eşyalarımızı işte bir yerde toparlayalım.
Evet.
Tamam, ben bendeki şeyleri atayım sen. Mesela sekiz tane elmasım var, dokuz tane ham altınım var. Elmas, altın, hom demir. Örüm, o zaman şuraya da ben ıvır zıvırlarımı atayım, sen işe yarayanlarını al. Örümcek gözü, meşe fidanı, granit, çürük et.
Tamam, Wither Storm da bayağı hızlı yaklaşıyor.
Evet babam, ne yapıyorsun orada sen?
Bütün eşyalarımı toplayıp daha da uzaklaşacağım çünkü wither storm tam olarak orada.
Al sana o zaman. Al sana o zaman. <laughs> Wither Storm'a vuramıyorum ya.
Benim ne yapabileceğimi görmek istemiyorsun. Ee, gel.
Sen ne yapacağını görmek istemiyorum.
Please.
İngilizce bir cümle mi kurdun? Ne yaptın anlamadım. Nereye gidiyorsun sen? Sen lag mı var sende? Zıp bir an.
Wither, Wither Storm'dan uzaklaşıyorum.
Tamam o zaman ben de uzaklaşıyorum. Evet yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Şimdi zırh mı yapacağız? Ne yapacağız? Nasıl yapalım? Ne yapalım bitirelim?
Evet. Ee, demirlerimizi ve altınlarımızı e, pişireceğiz. Ee, öyle.
Demirleri pişirmişem, kendime zırh eylemişem.
Ee, se- senin ne kadar e, kömürün var?
Kömürüm hiç yok. İki tane falan herhalde.
Ha.
Niye? Ne yapacaksın ki kömür?
İki tane varsa yine de iyi.
Ha, yakmak için.
Is- ısıtacağız ya, evet.
Hey, okey. Hop, gulu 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 gulu.
Ee, biraz daha uzaklaşalım.
Ya gençler süper bir like gelsin. Bak önceki bölümlerde de söylemiştim. Süper bir like gelirse bir yerde şey yapalım ya. Yapalım öylesine uzak bir yerde. Akvaryum. Ben akvaryum istiyorum, bana ne? Ev yapalım, akvaryum yapalım. Wither Storm'da eğlensin orada kendi kendine. Ne diyorsun? Bizim olduğumuz yere her zaman gelecek hali yok.
Valla o akvaryumu e, akşam kahvaltı ay, akşam kahvaltısı.
Ha ya da şöyle bir şey yapalım.
Akşam yemeği olarak görürüz.
Ee, bence bu Wither Storm serisini, yani Wither Storm'lu Survival'ı bitirelim mesela bu bölüm ya da önümüzdeki bölüm. Ne diyorsun? Başka bir Survival'a geçelim. Başka modlu Survival'a geçelim.
Hmm.
Olur mu? Gençler ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara.
Olur ama bunun daha devamı var. Bu da Wi- Wither Storm'un başlangıcı sayılır daha.
Nasıl ya? Bu Wither Storm daha büyüyor mu? Bu daha ne kadar büyüyecek?
Çok daha büyüyecek. Bayağı uzaktayız.
Sen bir şey buldum diyordun. Ne buldum dedin?
Ee, şey yeni bir e, galiba görmedik hiç bu seride e, bir biyom buldum. Böyle.
Biyom nedir?
Badlands diye bir biyom.
Deadlands mi?
Ne o?
E,
Bitkileri mi diyorsun? Şunlar mı? Anladım yani çöl, yeşillik, karlı yer falan gibi bir şey mi yani?
evet, evet.
Tamam anladım. Burası da değişik bir yermiş. Evet hakikaten ama çok şey farklı bir yapı.
Evet.
Tamam biz bayağı uzaklaştık.
Bayağı creeper da var burada.
Tamam bayağı uzaklaştık şu anda Wither'dan. Bak yeni tarifler açılmış.
E, şurada köy var. Oraya doğru gidelim. Şurada köy.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür.
Nasıl sesim güzel mi? Gitmesek de. Ee?
Bin, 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 bin.
Şaka yapıyorsun. E? Hey! Karada kürek çeken ilk insan. Ha böylece düşünce zarar görmüyoruz öyle mi?
İn, in. Shift, shift, shift. Çabuk. Evet.
Tamam. Ne yapıyoruz şimdi?
Öyle bir şey var Minecraft'ta.
Ya ben ne yapacağım biliyor musun?
Evet, şurada köy var. Oraya doğru gidiyoruz.
Nerede? Dur ben seni kaçırdım. <gasps> Şeyler geliyor.
Beni takip et direkt.
Tamam geldim. Zombiş dolar geliyor. Zombiş dolar. Liliba. Lil. Allah. Ya çık. Ya oradan da kafama nasıl tutturuyor bu iskeletler? Bir de hareket ediyorum ben ya. Çok mantıksız o geliyor bana.
İskelet mi? İskelet yok ki etrafta.
E bana ne vurdu o zaman?
Yani var da vuramaz.
Bir şey vurdu. Ta Orta Doğu. Ee, işte böyle ne bileyim İran tarafları diyelim. Çünkü yapılar da öyle. Prince of Persia'nın grafikleri var bunda.
Hmm.
Bilmezsiniz siz yeni nesil. Nereden bilecek Prince of Persia'yı? Ananız babanız bilir.
<laughs>
Biz biliriz anca. Ne yapıyorsun oğlum? Samanları mı yiyorsun?
Burada e, evet e, saman topluyorum.
Bunlar, bunlar saman bu arada. Bak ben biliyorum. Çünkü toplamıştım ben.
E, bunlardan bayağı fazla ekmek yapabiliriz.
Tamam. Köylüler! Liliba! İşte. Bu köylü değil az. Bu başka bir şey. Bu Gollum mu? Neydi bunun adı? To, to...
E, e, golem, golem.
Ha, Gollum. <laughs> Kıymetlimiz. Kıymetlimiz. Evet, ne yapıyoruz baba?
E, saman topluyoruz.
Kendimizi şu... Ya bırak samanı mamanı.
E,
Kendimize zırh yapmayak mı artık yuh? Ay kaç kaç orada şey var.
yap, yaparız.
Puh, patladı.
Yaparız ama saman gerekiyor. Yemek çünkü.
Tamam o zaman başlık gizemli köy bulduk.
Gördün mü?
Dur sağ klik miydi? E yüzde elli bir diyor bu. Oğlum bu kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane falan kolu var bunun. Uhu.
Evet işte. Da, e, bayağı fazla kolu olacak bunun.
Daha ne kadar kol çıkacak? O ne biçim bir yaratık ya? Ben onu ok sıkarım. Bak şimdi izle babayı. Selamun aleyküm. Ok attım ben onu, artık bize gelemez. Evet.
Hemen e, eşyalarımızı ısıtmaya çalışacağız.
Ben seni korurum. Köylü bizi koru.
Tamam, teşekkürler.
Hmm. Ha buldum, sesini buldum onun. Bak aynısını yapacağım oğlum. Hazır mısın?
Ha.
Bak.
Yap.
Ha. Ha.
Ha.
Ha. Ha. Ha zombişto.
Ha.
Seni gidi pis zombişto, sen kimsin? Çekil buradan. Uzaklaş buradan.
Uzaklaş buradan.
Bir tane daha zombi, zombi, zombi geliyor.
Git. Git buradan. Ya. Aa, ya şu iskelet, ok atan iskeletlere çok uyuzum ya. Şimdi nerede kalkan? Kalkan, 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 bakıyorum.
Envanterinde e, şey şu kitap gibi şeyin yanında bu, bir tane boşluk var ya, oraya koyacaksın kalkanı.
Göremiyorum. Kalkan yazıyor. Bu nereye koyacağım bunu? Ha, tamam.
Evet. Heh.
Yes.
Sağ kliğe basarsan kalkanı açıyorsun.
Yosunlu taş.
Ben sana e, demir zırh yapıyorum şu an.
Yosun alı. Tamam. Terakota merakota. Tüf. Attım gitti.
Hatta ikimize de yapıyorum ben demir zırh.
Aha! Enderman, Slenderman bir şey geldi. Bakmıyorum ben ona. Bakmıyorum. Gözünün içine bakma onun. Değil mi oğlum?
Bakma ona, bakma bakma.
Tamam bakmıyorum. Arkamı döndüm.
Evet.
O umurumuzda değilsin.
E, ben, ben sana e, şey ben sana zırh verdim, zırh verdim. Tak onları.
Şunlar mı?
Al şunu, al şunu. Envanterinde de vardır.
Bakayım. Ha, demir göğüslük koydum. Ee, demir çizme koydum.
Evet.
Demir miğfer koydum. Demir pantol koydum. Yay! Depdemir oldum. Depdemir bir.
Bu full demir zırh yaptık ve Wither Storm'da tam zamanında geldi.
Bakayım. Hoş geldin Wither Storm. Güzel. Şimdi elmaslardan ne yapacağım? Ha, ha hoş geldiniz. Ne istersiniz acaba? Ha, dükkanımda çok güzel malzemeler var. İsterseniz verebilirim size. <laughs> Vallahi seslendirmesi olsa bunun.
Wither Storm'a da bir göz atalım mı?
Tamam göz açacağız dur. Bak bunun seslendirmesi olsa böyle olurdu bak. Merhaba. Ha, dükkanıma gelin lütfen. Çok güzel baharatlarım var, size verebilirim efendim. Wither Storm diyor. Hemen şuradan bakalım Wither Storm'a, sağ klikten bakıyorduk. Bakayım searching.
Oo.
Bakayım. Dur daha demin tutturmuştum. Oğlum bu kalp şeklinde yüzde elli dokuz diyor. Yaklaşalım mı biraz? Nasıl olsa zırhımız var.
Ee, az çok azıcık çok azıcık yaklaş.
Hiçbir şey yapamaz değil mi oğlum?
Zırhımız var da zırhımız direkt yok olabilir.
Ee, tamam.
O yüzden dikkatli olalım.
O zaman biraz yaklaştım biraz. Oy oğlum bunun... Oy!
Bayağı güçlü çünkü.
Bir şey diyeceğim.
Bu demir zırhın direkt içinden geçer.
Dur şöyle bir dakika bakacağım ona ben. Ya hala beyaz görünüyor bende ya. Acaba görsel şey, ayarlardan şey mi yapmam lazım biraz? Açmam mı lazım yoksa zaten mantıklı mı o öyle görünmesi?
Olabilir.
Ne diyeceğim oğlum bir dakika dur.
Şey,
Ayarlar, görüntü ayarları, görüş mesafesi on iki yığın diyor. Bunu arttırayım mı? Mesela yirmi yığın dedim. Ne oldu? yirmi yığın deyince apply dedim.
e, şey şimdi şimdi gözükür bayağı.
Daha mı uzağa görüyorum? Ha işte bak bana bundan gel.
Bayağı şey gözükür.
O yüzden bende beyaz görünüyordu işte, anladın? Bak şimdi görünüyor, bak bak bak.
Evet.
Bak tipe bak bak.
Nasıl anlatacağımı bilemedim de.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane gol var. dokuz da saysana oğlum bir. bir, iki, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz saydım ben.
Sayıyorum. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Siz de sayın. Sayın.
Evet. dokuz, dokuz. dokuz kolu var.
Wither! Wither! How are you? Dur bakayım şuradan. Bakayım bir. yüzde altmış bir olmuş. Aa, hızlı mı büyüyor oğlum?
Evet.
Sence?
Evet.
Hayır! Işını geldi. Işın...
Şu duvarın arkasına geç. Duvarın arkasına geç.
Duvar mı?
Evet, duvar yaptım ben.
Tamam. Ay. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Sen duvar yaparsın, ben yapamaz mıyım? Bak bak bak. Hop. Hop. <laughs> Baba da Minecraft biliyor oğlum.
Ben ben burayı bil- bilerek açtım.
Ha niye görelim diye mi?
Ki evet, görelim diye.
Gözetleme şeyi gibi. Tamam dur ben şimdi bakayım yüzde alt... Hey!
İşte bu yüzden.
Ha çekiyor.
Bu yüzden. Aa, beni de çekiyor.
E işte nasıl duvar oğlum? Senin yaptığın duvarı da çekti, bizi de çekti. Çok güçlenmiş bu. Dur bakın bu arada sağ klik yapayım.
Evet.
Görebileceğim mi? Searching. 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 Ee, yüzde altmış iki olmuş.
Hayır.
Dur ben kurtuldum galiba oğlum. Ya ben arada kurtulabiliyorum bundan. Nasıl oluyor bu iş? No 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 no. No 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 no. Seni çektim oğlum.
Beni çekiyor şu an. Dibindeyim.
Allah'ım nasıl kaçmıyorum var ya, nasıl kaçıyorum? Dattiri datta zarttiri zoktor zarttiri zoktor zor zor.
Git. Git.
Hattiri doktor hayır çekiyor beni. No no no.
Hayır.
Çekme beni. Çek. Sen kimi çektiğini sanıyorsun terbiyesiz pis.
Ben öldüm.
Wither. İnatla kutulara ya bir dönse bir tarafa kurtulacağım. Sesegel çocuk kurtar beni.
Ben de geldim.
Ha, ha, tamam.
Aa, beni de beni götürüyor şimdi. Ah.
Allah'ım ben tam buradan da çekemez artık beni mağaranın içinde. Hayır. Ya mağaranın içindeyim. Oğlum gel mağaranın buraya gelsene bak bak. Bak buradayım ben. Sağ tarafında gördün mü beni? Yazım görünüyor küçük.
Ha, gördüm seni, gördüm gördüm.
Gel gel. Gel buraya gel, buradan çekemez. Ay oğlum kocaman olmuş bu. Dikkat, ışını var, ışını var, ışını var.
Gel. Hayır.
Işını var.
Hayır.
Aa, çekme oğlum pis, bırak.
Çekiyor beni.
Bırak, ne atabilirim ben sana? Çubuk atarım sana. Çubuk, çubuk.
Çubuk.
Çubuk atamadım çubuğu. Ok atabilirim belki.
O çubuk çok işe yaradı valla. O çubuk çok işe yaradı.
Dur şey yapalım. O zaman bot koyarım ben de. Şuraya bot koyarım ben de. Bakayım tekne yaparım kendime. Nasıl koyuyorum bu tekneyi buraya? Hayır yanıyor buralar. Yanıyor buralar. Neden yanıyor? Yanıyorum aney. Söndürün aney.
Yine gittim ben.
Ya na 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 yanıyorum ben ama. Tamam pekala. Bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bir bölüm daha yapalım Wither Storm'la. Sonra farklı bir Minecraft modu oynayalım. Farklı bir survival mod. Çok çok seviyorum sizi. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Tatil boyunca Sesegel Çocuk ve Sesegel kanalımızda öğlen on iki gibi gelecek videolar.
Evet.
Süper bir like bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Oğlum söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, ara tatil ödevlerinizi yapmayı unutmayın ve kitabı e, ve kitap da okuyun.
Aman aman ödev ödev ödev. Sevgili öğretmenler ya. Rica ediyorum ya, çok ödev veriyorsunuz ya.
Evet.
Vallahi <laughs> çok, bak öğrenci gibi konuşuyorum.
O da doğru. O da doğru. Bize ödev verdiler.
Çok ödev veriyoruz.
O yüzden size de verdiler diye düşündüm.
Hafta sonu ödevi, bilmem ne sınav zamanı ödev, ödev ödev ödev. Tamam mı? Sizi seviyorum.
Evet.
Ödevlerinizi yapın, derslerinize iyi çalışın. Tembel öğrenci olmayın. Görüşürüz.
Evet.
Bye. Sevgiyle kalın.
Bye.